Videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Cemre Solmaz açtı TikTok canlı yayında yayına aldığı takipçisi eski erkek arkadaşı Emre Aslan ve Cellat otuz altı hakkında bahsetmeye başladı. Ve Cemre Solmaz canlı yayında sinirlendi ve o takipçisine verdiği tepkisi. Hadi hemen Cemre Solmaz'ın TikTok canlı yayından o tepkisine geçelim. İyi seyirler.
Merak etme.
Senin manita kimdi şey miydi? Bu hani Güldür Güldür'de falan oynamıştı.
Yok, eski erkek arkadaşım o.
Eski erkek arkadaşı.
Evet.
Ulan yakışıyorsunuz da ha.
Tamam, bu konuları konuşmanın yeri burası değil ama. Burada
Tamam da yani ne var yani sonuçta? İlla sizi yorumluyorlar. Bir de işte şurada yorumlamış olduk. Bunda kötü bir şey yok ki bence.
tamam, ben de sana zaten kötü bir şey demedim ki. Bunları burada konuşmayalım dedim.
Tamam tamam.
Cevap da verdim sana. Daha ne yapayım?
Bak şimdi şey yazıyor, cellat diye yazıyorlar.
Allah Karadeniz'i damarımı şimdi ortaya çıkartacağım he.
Sen nasıl Karadenizlisin ben? Sen nerelisin?
Vallahi şimdi Karadeniz'i damarımı atacak he burada.
Sen nerelisin?